Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Çıtır çıtır mükemmel bir doğranmış jalapeno acı biber turşusu yapıyoruz. iki kilo biberimiz var. Gördüğünüz gibi yıkadık tabii ki. Güzelce baş kısımlarını kestik. Şöyle yarım santim veya daha ince olacak şekilde doğradık. Acısı çıksın diyerekten şöyle bir saat kadar da suda beklettim ben. Bu şekilde diğer malzemeleri de gösterdim ama açıklamalara ekliyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Çünkü hızlı geçtiğim için malzeme listesini yetiştiremiyorum. üç adet bir litrelik, dört adet de üç yüz elli milimlik kavanozlara gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Daha çabuk olması için de sıcak su e, ilavesi ediyorum. Sizler normal arıtılmış su ile, soğuk su ile de yapabilirsiniz bu işlemi. üç dört gün dinlendirdikten sonra yenmeye hazır. İnanın gerçekten lokantalarda yediğinizin hiç e, ondan hiç farkı yok. Hatta daha lezzetli, daha ayrıntılı, uzun. Seyhan Mutfak Aşkı YouTube kanalıma ücretsiz abone olup izleyebilirsiniz.